1915 Seyfo kurbanlarının anılarına saygı, Süryani halkına adalet için aranızdayım. Sayın onur konukları, sayın din adamları, değerli dostlar. Sizleri Soykırım Karşıtları Derneği adına saygıyla selamlıyor. Asuri Süryani halkının yüce değerleri olan 1915 Seyfo kurbanlarının anıları önünde saygıyla eğiliyoruz. Saygıya layık davetiniz ve bize böylesi tarihi öneme sahip bir günde konuşma fırsatı verdiğiniz için Belçika Süryani Enstitüsü ve Seyfo Center şahsında Asuri Süryani halkına candan teşekkür ediyoruz. Ayrıca Asuri Süryani halkının feryadına, adalet talebine cesur ve insanca bir cevap anlamına gelen bu Seyfo anıtının Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin baskı ve şantajlarına boyun eğmeden Bernau kentinin bu güzel parkında dikilmesine yardımcı olan Belediye Başkanı Sayın Rektör Leon Palm şahsında meclis üyelerine en içten teşekkürlerimizi borç biliyoruz. Yine ayrıca soykırım kurbanlarının anılarına saygı için sanatı ve emeği ile taşa can veren değerli sanatkar Moshe Malke'ye teşekkür ediyoruz. Bizler soykırım kurbanları anısına saygının, yeni insanlık suçlarına karşı duruşun bir sembolü olan Seyfo anıtının 100 yıldır tarihi gerçekleri inkar temelinde dünya kamuoyunu aldatmaya çalışan Türk toplumunu soykırım mağduru halklara karşı kin ve nefretle dolduran Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne verilmiş tarihi bir cevap olarak algılıyoruz. Yani insanlığın soykırım inkarcılarına değil, tarihi gerçeklere, hak ve adalete inandığına şahit oluyoruz. Bu vesileyle bir bütün olarak toplumun geleceğini tarihi soykırım gerçeğinin inkar üzerine kurmak isteyen devlet yöneticilerimizin insanlığa karşı düşmanca tutumdan vazgeçmesini talep ediyoruz. Türkiye Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 1915 soykırımını tanımasını, soykırımdan kaynaklanan yükümlülükleri yerine getirmesini Asuri Süryani halkından ve onunla aynı kaderi paylaşan soykırım mağduru halklardan özür dilemesini talep ediyoruz. Türk ve Sünni Müslüman olmayan halklara karşı izlemekte olduğu soykırım politikasından vazgeçmesini talep ediyoruz. Bizler dünyanın dört bir yanına sürgün edilmiş Asuri Süryani halkının yurduna dönmesi, gasp edilmiş mallarının ve mülklerinin iade edilmesi önündeki engellerin derhal kaldırılmasını talep ediyoruz. Devletin Süryani halkının başına musallat ettiği kriminal soy koruculuk sistemini derhal lağvetmesini, masum insanların kanına elini bulamış katillerin cezalandırılmasını, onları teşvik eden devlet görevlilerinin aynı zamanda cezalandırılmasını talep ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Süryani halkının tam hak eşitliğini anayasal garanti altına almasını, en azından yeterli olmasa da azınlık yıllardır çiğnemekte olduğu Lozan Barış Antlaşması'nın hükümlerini Süryani halkı içinde uygulamasını talep ediyoruz. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Ali Ertem.